Bugün burada bir daha geri dönmemek üzere gidenleri, Atatürk'ü, Mehmet Akif'i, tarihimizin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanlarımızı, şehitlerimizi, bu milletin çocukları, şanlı Türk bayrağının gölgesinde özgürce nefes alsınlar. Ezanlar bu gök kubbede yankılanmaya devam etsin diye can verenleri yad etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale, Mehmet Akif'in kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela şeklinde betimlediği dönemin süper güçleri İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, Amerika, Sırbistan, Yunanistan, Romanya, Japonya, Brezilya'dan oluşan ülkelerin tüm kara ve deniz güçleriyle Hindistan, Avustralya gibi sömürgelerinden topladıkları askerlerle saldırdıkları halde kahraman Mehmetçiğimiz tarafından perişan edildikleri vatan parçasının adıdır. Çanakkale on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde İtilaf Devletleri denilen bu ülkelerin yüz büyük savaş gemisi ve iki yüz elli ağır topla saldırdıkları ama geçemedikleri boğazın adıdır. Çanakkale on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Mustafa Kemal'lerin, Yahya Çavuşların, Koca Seyitlerin, adsız ve kefensiz şehitlerin yazdığı destanın adıdır. Çanakkale her bir metrekaresinde üç şehidin yattığı emsalsiz bir şehitler diyarıdır. Çanakkale bir milletin diriliş destanıdır. Çanakkale bugün dahi kanayan yaramızın merhemidir. Çanakkale birlik ve beraberliktir. Çanakkale bugün birbirimize düşürülmek istenen bin yıllık kardeşlerin omuz omuza şehit olarak kanlarıyla suladıkları, sonsuza dek biz torunlarına emanet ettikleri vatan diyarımızdır. Kendi cenaze namazlarını kılarak şehadete yürüyenlerin sadece on beş bahar görebilmiş tazecik fidanların Allah'ın huzuruna abdestle çıkmak için ellerindeki içecek sularını kullanan Mehmetçiklerin yurdudur.
Vermemek için bir karış toprağını, verdi canını ataların. Sen ki o ecdadın torunusun, çalış ki yükselsin yurdun.
Bir amansız savaş ki Rabbim tekrarlatmasın. Top tüfek ateşiyle vuruldu Çanakkale. Böylesi acıları bir daha yaşatmasın. Cehennem ateşiyle kavruldu Çanakkale. Kollar kopmuş omuzdan, uçuşur gövde bacak. Anzağı İngiliz'i kaçıyor köşe bucak. Bu vatan bizim Mehmet, yine bizim olacak. Gözlerdeki yaşlarla yoğruldu Çanakkale. Boğuldu siperlerde on binlerce neferler. Aymaz uykuya daldı şehit er oğlu erler. Mehmetçiğin kanıyla vatan oldu bu yerler. Ateş kusan toplarla çevrildi Çanakkale. Kızıl kıyamet koptu, yer oynadı yerinden. El ayak kopuverdi erlerin her birinden. Yas tuttu Anadolu, ağladı kederinden. Cennetteki makama çağrıldı Çanakkale. Ağlıyor için için yavuklusu Ahmet'in. Kefensiz gömülmüştü, mezarı yok Mehmet'in. Gitmek için arama, kapısı yok cennetin. Mahşerin ortasına kuruldu Çanakkale. Yüz yerinden yarayla doğruldu Çanakkale.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Reşit Paşa vapuruna bir gün Bekir Çavuş isminde bir ağır yaralı getirdik. Onu cephenin ön saflarında bulmuştuk. Bir ayağı kangren olmuştu. Hemen Reşit Paşa vapuruna ameliyat masasına yatırdık. Ayağını kestik. Bir tek ayağıyla kalmıştı. Ama vaziyeti çok tehlikeliydi. Kangren çok ilerlemişti. Aynı zamanda pek fazla kan kaybetmişti. Adeta ölmesini bekliyorduk. O gece sabaha karşı kamaramın kapısı hızlı hızlı vuruldu. Kalktım. Dışarıda bir ses. Çanakkale Menzil Hastanesi'ndeki Türk yaralıları. Başhemşire, başhemşire diye bağırıyordu. Hemen giyinip fırladım. Genç bir Alman hasta bakıcısı. Hani ayağını kestiğimiz yaralı yok mu? Bekir Çavuş mu? Evet. Ne oldu peki? Kendisine bir hal geldi hemşire. Tek bacağıyla ayağa kalktı. Odanın içinde dolaşmak istiyor.
Hemen koştum. Bekir Çavuş yaralarından kanlar aka aka ayağa kalkmıştı. Yanına koştum. Bileğinden tuttum. Müthiş ateşi vardı. Aman Bekir Çavuş dedim. Ne yapıyorsun? Bu hal ile ayağa kalkılır mı? Bekir Çavuş kendini kaybetmiş bir haldeydi. Aman dedi. Ne diyorsun? Emir geldi. Emri yerine getirmek lazım. Tabii kalkacağım. Ve sabaha karşı Bekir Çavuş kollarımız arasında dünyaya gözlerini büsbütün kapadı. Bu adamcağız son dakikasına kadar kumandanın emrini, kendisine verilen vatan vazifesini yapmaktan başka bir şey düşünmüyordu. Son dakikasında bile ne annesini ne sevdiğini düşünüyordu. Kansız beyaz dudaklarından çıkan en son cümle emri yapamadım oldu. Fakat ben ona kaniydim ki Bekir Çavuş vazifesini son derece yapmıştı.
Bolu otuz birinci Alay Mehmetoğlu Abdullah, yaş on sekiz, vatan sağ olsun. Eskişehir elli yedinci Alay Ömeroğlu Hüseyin, yaş yirmi bir, vatan sağ olsun.
Alaşehir yetmiş yedinci Alay Mehmetoğlu Mustafa, yaş yirmi, vatan sağ olsun.
Diyarbakır yirmi altıncı Alay Mehmetoğlu Selahattin, yaş yirmi üç, vatan sağ olsun.
Samsun yetmiş yedinci Alay İdris Bakioğlu, yaş yirmi beş, vatan sağ olsun.
Vurulmuş tertemiz alnından, uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı de.
Gün geçmiş, yıl geçmiş ne yazar? Her karış toprağın altında bin şehit, bir mezar. Yeryüzünde yaşadıkça tek dişli canavar, Türk milleti aynı destanı yine yazar.
Çanakkale geçemez.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde Vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.